Uykuların kaçar geceleri. Bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya. Deli eden bir uğultudur başlar kulaklarında. Ne çarşaf halden anlar ne yastık. Girmez pencerelerden. Beklediğin aydınlık. <sighs> Kapanır yatağına, çaresizliğine ağlarsın. Onu unutamadığın hayali. Sigaradan derin bir nefes çekmişçesine. Dolar içine. Sevmek neymiş? Evet, bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin ve güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için. Vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığın. Duyarsın ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Evet, anlarsın. Bir gün anlarsın işte ne işe yaradığını ellerinin, niçin yaratıldığını, bu iğrenç dünyaya niçin geldiğini, neden. Uzun uzun seyredersin de aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin, için burkulur. Sevmek neymiş? Şimdi anlarsın.
Bir gün anlarsın sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi? Düşer saçlarına, önüne ama bembeyaz. Uzanır gökyüzüne ellerin. Öyle bakar, kala kalırsın ama çaresiz. Ama da yorgun ve bitkin. Bir zaman geçmiş öyle böyle. Günlerin uykusuna dalmış gitmişsin. Sonra dizilir birbiri ardına. Gerçekler acı. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Aynı benim gibi. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atarsın gelir. Bütün vücudun saran o korkunç geceyi lanet edersin. Yaşadığına, maziden ne kaldığına biter. Yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyük bir kabrine kendiliğinden. Sen, seni sevdiğimi bir gün anlarsın. Ve ben de seni sevdim. Çok teşekkür ederim.